Arkadaşlar sayma kuralları ve permütasyon konusunu işleyelim. Bundan önce bir ders notumuzu hatırlatalım, derslerimizi. Şöyle bir ifademiz var arkadaşlar. Diyor ki permütasyon sıralama toplama yoluyla saymada ayrık iki işlemden biri x yolla diğeri y yolla yapılırsa biri veya diğer, arkadaşlar burada dikkat edin, veya dediği zaman veya dediği zaman toplama yapıyoruz. V dediği zaman da çarpma yoluyla sayma deyip çarpma yapıyoruz. İlk önce şunu görelim. yedi kırmızı altı mavi bilye arasında bir kırmızı bilye veya bir mavi bilye kaç farklı? Ya yedi tane kırmızı bilyeden veya altı tane mavi bilye seçeceksin. O da nedir? on üç durumdur. Çarpma yoluyla saymada ise biri diğerinden etkilenir arkadaşlar. Bir olayın dizisinde bir e, olaya değişik şekilde bunu takip eden ikinci olay B değişik şekilde oluyorsa bu olaylardan biri ve diğeri, burada da V kullanılır arkadaşlar. Diğeri A çarpı B değişik şekilden gerçekleşir. Şimdi örnek olarak şöyle desek, beş farklı gömlek yedi farklı kravat arasından bir gömlek ve bir kravat kaç farklı şekilde seçilir dediğimizde beş çarpı yediden arkadaşlar otuz beş farklı şekilde seçilir. Ya da, ya da on beş kişilik bir sınıfta bir başkan, bir başkan yardımcısı. Arkadaşlar on beş şekilde başkan seçeriz. Başkanı seçtikten sonra bir daha başkan yardımcısı seçemeyeceğimiz için geri kalır on dört kişi. Başkanın seçimi, başkan yardımcısının seçimini etkileyeceği için çarpma yapıyoruz. O da ne yapar arkadaşlar? ikiden çarptığımızda yedi yüz otuz, iki yüz on yapar. Bu örnekte ise bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanlarını kullanarak rakamları farklı üç basamaklı kaç farklı sayı yazılır dediğinde üç tane çizgi çizelim. Rakamlar farklı dediği için arkadaşlar ilk buraya beş sayı, farklı dediği için buraya dört, buraya da üç. Bunları çarptığımızda cevabımız ne olur? altmış. Permütasyona gelelim. Permütasyon eleman, elemanlı bir kümenin r'li sıralanış arkadaşlar. Kombinasyona da geçtiğimizde orada da nedir? Seçimi. Permütasyonu bununla da yapabilirsiniz. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. Ya da arkadaşlar n'i r kez geriye atarsınız. Ya da şöyle de gösterebilirim. Mesela beşin üçlüsü ne demektir dediğimizde beş çarpım dört çarpım üç. Üçlü olduğu için üç tane geriye atıyorsunuz. altmış bulursunuz. Mesela beşin ikilisi dese arkadaşlar, permütasyon beşin ikilisi dediğinde ise iki tane açarsınız. beş çarpı dörtten ne olur? yirmi olur.
Ee, diğer notlarımızda ise düz permütasyonda arkadaşlar düz bir sıra halinde n kişi sıralanıyorsa n faktöriyelde hesaplanır. Mesela birbirinden farklı dört matematik, üç kimya ve beş geometri kitabı bir rafa. Matematik kitapları bir arada, bir arada dediği an arkadaşlar bir arada dediği kişiyi bir alacaksınız. beş geometri var, üç kimya var, sekiz. Bir de matematik dokuz faktöriyel çarpım. Matematik kitapları kendi arasında yer değiştirebileceği için çarpım dört faktöriyel. Aynı tür kitaplar yan yana dediğinde aynı tür kitapları bir paketmiş gibi düşüneceğiz. Toplam kaç paket vardı? bir, iki, üç paket, üç faktöriyel. Bir de bu paketlerin içindeki elemanlar kendi arasında yer değiştirir. dört faktöriyel çarpım üç faktöriyel çarpım beş faktöriyeldir. Tekrarlı permütasyonda ise arkadaşlar n tane elemanın A tanesi e, bir birinin aynısı, B tanesi birbirinin aynısı ve Z tanesi birbirinin aynısı ise aynı olan sayısı kadar bölüyoruz. Mesela burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamak, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamaklıymış arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? yedi faktöriyel bölü. Tekrar eden ikiden kaç kez tekrar etmiş? üç kez. üç faktöriyel. beşten kaç kez tekrar etmiş arkadaşlar? üç faktöriyel. üçten de bir kez tekrar etmiştir. bir faktöriyel hesabıyla bulacağız. Kelebek kelimesi ile anlamlı ya da anlamsız kaç kelime yapılır demiş. Kelebekte kaç harf var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi faktöriyel bölü. K kaç kez tekrar etmiş? bir, iki faktöriyel. iki kez. E üç kez üç faktöriyel. L'den bir kez yazmaya gerek yok. B'den bir kez yazmaya gerek yok. Cevabımız ne olacak? yedi faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Arkadaşlar şimdi sorularımıza geçelim. Sorularımızdan şöyle birinci sorumuza gelelim. Bir mobilya mağazası dolaplarını kapak ve kulp seçimleri için e, müşterilerine aşağıdaki seçenekler sunuyor. Bir dolap, bir kapak ve bir kulp. Ve dediğinde çarpma arkadaşlar. Dolap seçeneğimiz kaç tane? iki tane. Kapak seçeneğimiz dört tane. E, kulp seçeneğimiz ise dört taneden. Nedir? V dediği için, birbirine etkilediği için cevap ne olacak arkadaşlar? Çarpımı otuz iki. Cevap nedir? Adana. İkinci soruya geçelim. Bir tur firması yolcularının belli bir bölgeler arasındaki ulaşımını sağlayabilecek alternatiflerle ilgili bir broşür hazırlamıştır. Broşürde İstanbul'dan Mersin'e. Arkadaşlar İstanbul'dan Ankara'ya üç yol, Ankara'dan Mersin'e iki yol vardır. Buradan altı yol yapar. Aynı zamanda üç yolda e, direkt İstanbul'dan Ankara'ya vardır. E altıdan üçü topladığımızda toplam kaç farklı yol vardır? dokuz farklı yol vardır. Bunlar niye topladım arkadaşlar? Çünkü bununla bu birbirini etkilemez. Bu direkt yoldur. Bu da ise Ankara'dan İstanbul'a, İstanbul'dan e, pardon İstanbul'dan Ankara'ya, Ankara'dan Mersin olduğu için birbiriyle çarptı. Cevabımız ne olacak? dokuz. Üçüncü sorumuz. Elif'in dolabındaki gömlek, pantolon ve ayakkabı ve çanta seçenekleri verilmişti. Elif bu e, her bir renkten farklı olacak biçimde bir gömlek, bir pantolon, bir ayakkabı. Arkadaşlar burada iki seçeneğimiz var. Diyelim ki pembeyi seçtiğinde iki tane pantolon, iki tane pantolon, e, ayakkabıdan ise iki tane ayakkabı. Pembeyi seçtiği için mavi de çantayı alacak. Dört durum. Eğer maviyi seçse iki tane pantolon, e, iki tane, bir tane ayakkabı. Çünkü e, maviyi seçince siyah pantolon girebilir bir tane. Bir tane de ne olacaktır arkadaşlar? Çanta. E, oradan da ne yapar? iki. Bu ikisinin toplamı toplam seçeneği olacaktır. altı farklı şekilde olacak. Cevabımız nedir? Ceyhan. Dördüncü soruda ise kümesinin elemanlarıyla birer kez kullanılan üç basamaklı kaç tek doğal sayı yazılır? bir, iki, üç basamaklı demiş arkadaşlar. Tek dediği için bir, üç ve beş sona gelebilir. Kaç durum? üç durum. Sıfır başa gelemez arkadaşlar ve rakamlarda birer kez kullanılacak. Sıfır başa gelemez. bir, iki, üç, dört, beş, altı eleman kalır. E birini buraya yazdığımız için buraya beş eleman. Fakat sıfır buraya gelebilir. Gelebilir diye ikisini düştüğümüzde yine beş eleman. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşten de üçü çarptığımızda ne olacak? yetmiş beşten Denizli. Beşinci soru. Kümesinin elemanlarıyla rakamları farklı kaç doğal sayı yazılabilir? Ee, rakamları farklı kaç doğal sayı? Arkadaşlar bir elemanlı, bir elemanlı dört tane. İki elemanlı, elemanlı şöyle iki basamaklı yani iki basamaklı. E, sıfır başa gelmez. bir, iki, üç, dört tane. E, dört pardon üç tane. E, rakamlar farklı dediği için üç tane de buradan dokuz tane. üç elemanlı, elemanlı yani üç basamaklı demek istiyorum. sıfır başa gelmez. üç. Buraya üç gelir. Buraya da iki. Ne yapar? on sekiz tane. dört elemanlı, elemanlı bir, iki, üç, dört, üç olur. üç olur. iki ve birden on sekiz tane.
Toplam otuz altı, kırk, kırk dokuz tane olur. Cevabımız nedir? Edirne. Altıncı sorumuz arkadaşlar. Rakamları kullanılarak rakamları birbirinden farklı. üç basamaklı beş yüzden küçük. beş yüzden küçük arkadaşlar. üç basamaklı beş yüzden küçük. İlk önce beş yüzden küçük için üç ve dördün buraya geldiğini düşünelim. iki. Rakamları farklı dediği için farklı beş yüzden küçük. bir, iki, üç, dört, beş taneden dördünü yazabiliriz. Buraya da kaç tanesini yazabiliriz arkadaşlar? İkisini kullandık. Üçünü yazabiliriz. on iki, yirmi dört tane oldu. yirmi dört tane. Bir de arkadaşlar buraya kesinlikle beşin geldiğini düşünelim. Bir durum. E, altmıştan küçük bir, iki, üç durum vardır. üç durum. İkisini yazdık arkadaşlar. beş ile e, birini yazdık. Geriye kalır kaç durum? üç durum. Çarptığımızda ne yapar? dokuz tane. Toplam ne yaptı? dokuz, dört daha on üç, otuz üç tane olur. Tane cevabımız nedir? Adana. Yedinci soru. Büyüğü küçüğe benzetiyorduk arkadaşlar. yedi çarpım altı faktöriyel eksi altı faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpım üç faktöriyeldir. E, altı faktöriyel parantezini aldığımızda arkadaşlar yediden bir çıktı altı bölü üç faktöriyel altı çarpım altı. Bunlar gitti arkadaşlar. altıyı da altı çarpım beş faktöriyel bölü altı yazdığımızda altılar gider beş faktöriyel. E beş faktöriyel nedir? yüz yirmidir. Cevabımız nedir? Edirne. sekizinci sorumuz arkadaşlar. Hangisi bunu sağlar? X'e dört verdiğimizde arkadaşlar x eşittir dört için, için dikkat edin sağlar. Çünkü dört eşittir karesinde dört eşittir dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir olur. X eşittir beş için de sağlar. Çünkü dört faktöriyel. X eşittir beş için de ne oldu? beş, dört, üç ve ikiden. O da nedir? beş faktöriyelden. Bu da sağladı. E dörtten beşin toplamda ne yapar? dokuz yapar değerler toplamı. Dokuzuncu sorumuz. Arkadaşlar iki kare farkından şunu şöyle yazabiliriz. N artı biri de n'e benzetelim. N artı bir çarpı n faktöriyel eksi n faktöriyel n artı bir çarpı n artı bir çarpı n faktöriyel artı n faktöriyel bir artılısı bir eksilisi eşittir on beş çarpı n faktöriyelin karesi. N faktöriyelin karesi. Buraya n faktöriyel parantezini aldığımızda n artı birden bir çıktı n. N artı n faktöriyel parantezini aldığımızda n artı bir bir daha n artı iki olur. O da eşittir on beş çarpı n faktöriyelin karesi olur. N faktöriyelin kareleri birbirini götürür. N çarpı n artı iki arkadaşlar ne olur? on beş. O zaman n kaç olur arkadaşlar?
üç olur. N kaçtır? üçtür. Cevabımız nedir? Ceyhan. onuncu sorumuz n'in ikilisi. N'in ikilisi iki kez geriye açmaydı. N çarpı n eksi bir artı iki n, e, iki n'in birlisi iki n'dir arkadaşlar. O da ne yaptı? dokuz n artı dokuz yaptı. Bunu da içeriye dağıttığımızda n kare eksi n, iki n de burada artı n eşittir dokuz n artı dokuzdan. N kare eksi sekiz n eksi dokuz eşittir sıfır olur. N'e n eksi dokuza artı bir dediğimizde n'e bir dokuz bir de n'e eksi bir buluruz. N bir sayma sayısı olduğu için cevabımız nedir? dokuz. on birinci soruda ise Ali, Burcu, Can, Dursun ve Esra üçerli gruplar halinde yan yana fotoğraf çekecektir. Üçerli grup arkadaşlar. Burcu kendi bulunduğu fotoğrafta Burcu bulunacak. Esra da bulunmasın istiyor. Esra'yı da istemiyoruz. Geriye kaç tane kişi seçebiliriz arkadaşlar? iki kişi. bir, iki, üç kişiden ikisini seçeceğiz. Ve bunlar da kendi aralarında sıralar. Düz bir zeminde üç faktöriyel. Seçme soruları kombinasyonuydu arkadaşlar. üçün ikilisi üçtür. üç faktöriyel de altıdır. altıdan da üçü çarptığımızda ne yapar? on sekiz yapar. Cevabımız nedir? Adana'dır. on ikinci ve son sorumuz arkadaşlar. Gün içinde tamamlanması gereken on farklı görev bulunan bir ofis çalışanı bir saat içinde tamamlayacağı dört görevi seçerek aşağıdaki gibi not almıştır. on görevden arkadaşlar dördünü seçtiğinde geriye seçmesi gereken altı seçenek vardır. Bunu da altı faktöriyele böldüğümüzde cevabımız ne olur? Edirne. Bugünkü testimizde bu kadar. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere arkadaşlar.
Aşkım.